Rusya Savunma Bakanlığı Karadeniz'de gerçek mühimmatla roket atma tatbikatı yaptı. Bu tatbikat çevre örgütlerini endişelendirdi. İstanbul Çevre Konseyi Genel Sekreteri Zafer Murat Çetintaş'a göre gözle görünmeyen bir milyon ton deniz canlısı yok oluyor. Detaylar C N N Türk muhabiri Emrah Çakmak ve kameraman Bilal Söyleyenoğlu'nun haberinde.
Стрельба произошла успешно.
Gözle görülmeyen bir milyon tona yakın canlıyı yok ediyor bir anda.
Rusya Savunma Bakanlığı Karadeniz'de fiili ateşli tatbikat başlattı. Çevre örgütleri bu duruma tepki gösteriyor. Çünkü denizdeki canlı popülasyonu tehlike altında.
Yine işin garip yanı e, Avrupa Birliği üyesi olan Bulgaristan ve Romanya'dan bu konuda hiç ses çıkmadı. E, sözde bunlar biyolojiyi koruyorlar, sözde canlıları koruyorlar ama konu Rusya olunca sesleri çıkmıyor. Ve konu Karadeniz, onların da ortak denizi. Yani istedikleri an kota da koyabilirler. Bütün bu yetkileri olmalarına rağmen sessiz kalmalarına bir anlam veremiyorum.
Karadeniz balık popülasyonunun en fazla olduğu denizlerden biri.
Türkiye sekiz yüz bin tona yakın e, yetiştiricilikten ihracat sağlıyor. Ve bu yem sanayinin e, gerilemesi demek, insanlığın proteinini almaması demek.
Karadeniz'e kıyısı olan altı ülke var. Çevresiyle beraber bu sayı yirmi ikiyi buluyor. Hepsi tehlike altında.
Burada bu popülasyonun bu tatbikatlarla insanlığı açlığa itiyor.
İstanbul Çevre Konseyi Karadeniz'de tatbikat yapılmamasını öneriyor.
Стрельба.